Gelin hep beraber Merve'nin siparişini hazırlayalım. Merve bizden bir kaşıklık sipariş oluşturmuş. Merve'nin şansına tam 8 adet boncuk geldi. Bu boncuğumuz İtalyan bilekliği temsil ediyor. Hemen ekliyorum bir tane. Bu boncuğumuz ise küpeyi temsil ediyor. Hemen seçtim bir tane küpe. Bu boncuğumuz da gold kolyeyi temsil ediyor. Hemen kurdeleli bir gold kolye ekliyorum. Bu boncuk da gümüş kolye. Hemen ekledim. Bir adet de saten toka, 3 adet kıskaç toka gelmiş ama ben 2 saten 2 kıskaçlı olarak değiştirdim onu. Merve ayrıyetten 2 tane kolye, bir tane de bileklik almış bizden. Onları da ekledim sepetine. Ve kutuyu hazırlamaya başladık.
Salına salına gel, gecenin içinde et beni dert. Oluruz istersen biraz eder. Bakınca düşündüm buna değer. Konuşur el alem ne derse der.
Bu yüzüğü de ben hediye ekliyorum.